Sivasspor ligden düştükten sonra bir kadro değişimi içerisine gitti. Pek çok oyuncu takımdan ayrıldı. Bu sezon Sivasspor tekrar eski günlere döndürmek için bir kadro yenilenmesi içerisindeyiz. Fakat ilk resmi maçta gördüğümüz tabloyu ben antrenör olarak herkesten daha acımasız olarak analiz etmek zorundayım. Yoksa kendi kendimizi kandırırız. Özellikle hücum üretme konusunda bugün beklentimizin çok altındaydık. Bunun sebeplerine gelirsek maçtan hemen bir gün önce aslında ağrıları başlamıştı. Bekir Turaç ısınmada rahatsızlık hissetti ve maça başlayamayacağını söyleyince hemen eldeki mevcut kadrodan bir çözüm bulmak zorunda kaldık ve birkaç oyuncu pozisyonu olmadığı noktada oynatmak zorundaydık. Ki gördüğünüz kulübede de ilk maç olması sebebiyle evet, Luan Campos transferi yapıldı, Badji transferi yapıldı ama fiziksel olarak hazır değiller. Şöyle de bir korkum var teknik adam olarak. Bugün Badji'yi sahaya atmak hiç istemiyordum. Ama sahaya atmazsam hamle yapmamış gözükeceğiz. Bu işin bu tarafı var. 15-20 dakika oynayabilirim dedi bana maçtan önce ama daha fazla sahaya atmak zorunda kaldık. Sakatlamaktan da korkuyoruz oyuncuları. Çünkü bir haftayı düşünemeyiz. Ama bir gerçek var. Sadece mevcut yapı üzerinden hücum anlamında bir opsiyon üretmemiz, zengin opsiyonlar üretmemiz çok olası görünmüyor. Sanki bir küçük daha gaza basıp birkaç temel değişiklik daha yapmamız lazım. Sivasspor'un hücum futbolunu geliştirmek açısından. Yani eldeki kadronun onun dışında mücadelesi, atletik yapısı sahada bundan bir sıkıntımız yok ama hücum üretemedikçe oyunumuz boğulmaya başladı. Sonrasında da yediğimiz gollere bakarsak yani resmen elimizle rakibimize gol atması için topu biz verdik diyebilirim. Bir an önce nerede olduğumuzu, hangi ligde olduğumuzu ve nereyi temsil ettiğimizi hatırlamamız gerekiyor. Bu güzel bir ders oldu. Erzurumspor'u tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.